Hazreti Hacer örneğini unutmayın çocuklar. Çölde en olmayacak şeyi arıyor, suyu. Çünkü oğlu susuzluktan ölüyor. En iyi motivasyon kitapları peygamberlerin hayatlarıdır. Bunu unutmayın. Özellikle peygamberimizin hayatı. Bir çözebilirseniz, işte Hazreti Hacer oradan oraya koşuyor, su arıyor. Çölde su olmaz. Ben orada olsam derdim ki ya boşuna koşturma bacım ya, ne kadar yorulmuşsun, ter içinde kaldın. Ama buldu. Yani o çabaya ihsan etti, ikram etti Allah, öyle derler. Seyit Onbaşı'ya da o gücü ikram etmişti, ihsan etmişti. Süleyman Paşa'ya da sal yapmayı ilham etmişti. Ondan sonra da onu yapınca da, elinden geleni yapınca da deprem göndermişti, kaleyi yıkmıştı. Kapılar açmıştı yani bir anlamda. Bir kapıyı kapatan bin kapı açar diyoruz ya, Ya Rabbi kapıları aç falan diye dua ediyoruz. Ha bu işte. Ben ömrümde bir defa hacca gittim hanımın zoruyla. Yok ya, baktım ölüm yaşına geldim. Bekliyordum burayı Araplardan alalım da rahat rahat hac ederiz diye. Çünkü organizasyon sıfır adamlarda. Baktım olacağı gibi yok. Ben de öleceğim, gideceğim. Sopayı dövüyorlar dediler. Ben de gittim. Orada Safa ile Merve koşusu yapıyorlar işte. Hazreti Hacer'in koştuğu yerde. Bir sürü kadın ter içinde. Ben de kara gözlükler taktım. Tanımasa orada kimseyle karşılaşmak istemiyor. Tembel ibadetini buldum. Hoca dedi ki buradan Kabe'yi seyret. Allah Allah de aklına geldikçe çok sevap kazanırsın. Ben de sevap koyacak yer bulamıyorum artık yani o hali. Çünkü en tembel ibadeti ben yapıyorum. Millet koşuyor. Arada geliyorlar. Yavuz Hoca'ya benziyorsunuz. Acayip benzetirler diyorum böyle. En sonunda bir tanesi geldi. Beni boş ver dedim de ter içinde kalmışsın bacım ya. Bu sıcakta niye koşturup duruyorsun? Ofluya denk gelmişim. Herkes koşay dedi. Herkes atlarsa ne yapacaksın dedim. Ne acayip sorular soruyorsun dedi. Herkesi taklit etmek her zaman doğru değildir ki. Kendi fikrinin ve aklının olması lazım. Damıtılmış düşünceler. O da bilgelikle olur işte. Neye? Niye koştuğunu bilecektin. Hazreti Hacer burada koştu. Ona zemzem ikram edildi. Ya Rabbi sen de bana ihtiyacım olanları ikram et. Bak onun peşinde koşuyoruz filan. Böyle demek güzeldir. Ha bilmesen de olur mu? Olabilir, bilmiyorum. Orayı hocalar bilir. Ama İnsanlıkta kendin gibi olmak güzeldir. Onu başarmaya çalışın. Yani özel, her insan özel olduğu için parmak izine kadar, retina tabakasına kadar özel olmak güzeldir. Kendine has, kendine özgü, kendin gibi. Şunu bunu taklit etmek. O onu giyiyor, ben de onu giyeyim. Onun saat markası şu, benim saatim. Onun başörtüsü şöyle, benimki de böyle. Geçen sene 5 yıldızlı otelde bir konferans verdirdiler. Konferans, sohbet ettirdiler diyelim. Hanımların hepsi örtülü, başı kapalı. Dedim başörtülerinizi bana verseniz satsam 10 tane çocuğa üniversite okuturum. Buna gerek yok. Hele dışarıdaki arabalarınızı satsam bir üniversite dolusu çocuğa üniversiteyi bitirtirim. Hangisi önemli dedim sizce? Ama zaaflarımız da var. İmkanlarımız olunca da o da zaaflar doğrultusunda kullanıyoruz.